Sert bir müdahale orada. Eyvah, eyvah. Fernando Torres orada dili kaçtı boğazına. Oyuncular ilk müdahale yapmaya çalışıyor. Orada çok sert geldi. Simeone'nin de tepkisi dördüncü hakeme. Jimenez çok üzgün şu anda. İnşallah önemli bir şey yoktur. Evet, şu anda sağlık görevlilerinin müdahalesi, doktorun hemen müdahalesi. Dilini çekmeye çalışıyorlar. Büyük ihtimal. Of of, çok kötü düşmüş. Çok kötü düşmüş Torres. Jimenez bayağı bir şokta. Şu anda evet, sedyeye alınacak Fernando Torres. İnşallah bir kırık yoktur. Evet. Ambulansla hastaneye götürülecek Fernando Torres. Herkes çok üzgün tabii. Yani.